Rüzgar. Anneciğim. Ne yapıyorsun annem? Çikolata mı? Bunlar çikolata değil ki. Bu ne Rüzgar? Tamam bu çikolata ama bu değil. Bu ne bu? <gasps> Makarna. Mürekkep balıklı makarna. Anne burada ne işi var onların? Neyse şu anda ben buraya niye geldim biliyor musun anneciğim? Tırnaklarımızı kesme günümüz. Şimdi tırnaklarını keseceğiz, tamam mı?
Hayır, kendim kesmek.
Kendin mi? Anneciğim bunun için henüz birazcık ufak değil misin sence de?
Anne ben de yaparım.
Bence yapamazsın. Ve de işin kötüsü yapamazsan ellerinin tırnaklarının kenarları yara olabilir. Şimdi tırnaklarımızı nasıl kesiyoruz? Kalk konuşalım birazcık. Evet, tırnak kesimi ile ilgili en önemli şeylerden birisini söylüyorum. Allah, ışığımız bir anda değişti. Yanıp sönüyor Rüzgar. Patlamasın ampul. Kapatalım dur. Koş koş koş. Hah. Ay iyi, en azından patlamayacak. Şimdi Rüzgar, tırnaklarımızı kesiyorsak eğer ne yapmalıyız biliyor musun anneciğim? Öncelikli olarak tırnaklarımız banyodan sonra kesilir. Sen birazcık minik olduğun için bebeklerin ve miniklerin tırnakları banyo yapmadan da kesilebilir. Ama ne kadar küçük, büyük kim olursa olalım tırnaklarımızı kestikten sonra, hatta birinin tırnağını kestikten sonra bile ne yapmalıyız? Mutlaka ellerimizi tertemiz yıkamalıyız değil mi anneciğim? Şimdi gel önce tırnaklarını keselim senin. Sonra da fındıkları dökmeyelim. Sonra da ellerimizi yıkayalım. Hatta mümkünse ne yapıyoruz biz? Tırnaklarımızı kestikten sonra bir de...
Altında çikolata var, konuşamadım.
<laughs> Tamam peki. Tırnaklarımızı kestikten sonra bir de ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ellerimizi yıkıyoruz ve de son olarak kolonya ya da dezenfektanla iyice temizliyoruz. Hadi gel bakalım keselim şimdi ellerimizi. Nereye? Buraya gel. Rüzgar nereye? Ne oldu? Konuşuyorduk normal. Nereye? Oğlum buraya gel. Rüzgar tırnakların. Rüzgar. Rüzgar buraya gel. Allah Allah, nereye gidiyorsun? Kaçacak mısın böyle? Yakaladım işte seni. Peki bir şey söyleyeceğim. Peki getir tırnaklarına bakalım. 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 Ama tırnağını kesmezsek ne olur biliyor musun? İçine mikroplar dolar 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 dolar. Dolsun ister misin? O yüzden ne yapalım? Konuşamıyorsun, ağzında çikolata var. Hadi yürü keseceğiz tırnaklarını. Ne demek hayır? O zaman ben böyle dur doktoru arayayım, en iyisi doktorla görüşeyim.
Hayır.
Keselim mi tırnaklarını? O zaman bu sefer ben kaçıyorum.
Hayır.
Kesmemi istiyorsan koş salona, ben kaçıyorum, gel. Gelecek mi?
Koş. Yürü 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 yürü.
Kaç.
Şimdi tertemiz oldu değil mi anneciğim tırnakların?
Anne ayağımda kesseydin keşke.
Ayaklarını kontrol ettim ya anneciğim, henüz gerek yok dedik. Şimdi kalkalım, ellerimizi tertemiz yıkayalım. Hem de yeni Rafadan Tayfa sabunumuzla yıkayalım mı?
Olur.
Hadi gel gidelim, tertemiz olsun ellerimiz. Ellerini ıslattın mı önce birazcık? Şimdi getir.
<laughs>
Evet, sabunumuzu sıktığımıza göre köpürt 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 iyice şimdi. Evet evet evet, yap yap yap, daha çok daha çok daha çok daha çok. Bitti mi? Aferin sana. Ne kadar yapıyoruz biliyor musun Rüzgar? 20'ye kadar sayacağız, tamam mı? Başlıyorum. 1, 2, 3, 8, 9, 14, 15, 18, 19, 20 ve bitti. Artık durulayabiliriz ellerimizi.
Hayır.
Neden peki?
Anne bir daha sayacaksın. 11'e kadar sayıp otur. Elimin üstünü yıkamam lazım.
Evet, içini yıkamışsın ama çevir. Bak üstleri kalmış. Böyle böyle yap, tırnak aralarını, parmak aralarını iyice temizle anneciğim. Bekliyorum seni. Bitti artık. Şimdi durulamaya geçiyoruz.
Hayır.
Annem senin işin sabaha kadar sürer, böyle olmaz. Evet, şimdi iyice durula durula durula. Hayır, iyice durulamadın. Hadi durula. Bir daha köpürtecek. Sabaha kadar burada köpükler içerisinde yüzeceğiz sonra. Suyumuzu ne yapmıyoruz? İsraf etmemek için çok açmıyoruz değil mi anneciğim? Lavaboya da dokunmuyoruz. Suda alkış yapıyorsun. Neden anneciğim? <laughs> Evet. Şimdi bitti. Gel bakalım kurulayalım ve de kolonyamızı sıkalım. Evet, al bakalım havluyu da. Annem havluyu da bu şekilde kurutamazsın. Bu doğru bir yöntem değil. Gel bakalım şimdi. Şimdi ne yapıyoruz peki? Allah düşme. Elimizi. Nereye gidiyorsun? Gel kolonya dökeceğim sana, gel. Gözün hiçbir işim yok. Uzat elini. Hop. İki elini birbirine sür. Tırnakların olduğu yerlere de sür güzelce kolonya sür.
Hayır, süreceğim.
Süreceksin.
Süreceğim.
Ve an itibariyle el temizliğimiz bitmiş bulunmaktadır.
Ya yapabilirim.
Saat 12 çeyrek geçiyor. Yani Rüzgar Torita'nın öğlen uykusu. O ne ya? <laughs> Ne bu? Nereden çıktı bu? Zil çalıyor. Rüzgar için öğlen uykusu zili çalıyor.
Anne açalım.
Televizyonu mu? Hayır anneciğim, uyku zamanı.
Anne onu sen bir kere şunu açalım.
Bunun ışığını mı? Tamam peki, gel bakalım açalım bir kere. Ama sonra uyuyacağız, anlaştık mı yatağını?
Anne ben pilini yapayım mı?
Pilini mi? Prizi ben takarım, yok. Sen prizi elleyemezsin. Dur bakalım ışığını açabilecek miyim? Ve açtım. Nasıl oldu Rüzgar? Rengarenk görünüyor.
Anne dokunduğu zaman
Evet sıcak olur bir süre sonra. Çok güzel oldu bence. Sen ne düşünüyorsun?
Anne beni bu Anne.
Jingle bells, jingle. Efendim.
Gece.
Bak şu an.
Anne. Gece. Gece gündüz. Gece her gün kapatarken gözümüzü burada ışıklar görünüyor.
Evet anneciğim. Şimdi ne yapıyoruz? Öğlen uykusuna. Hadi.
Hayır anne.
Evet anneciğim. Öğlen uykusu zamanı.
Hayır.
Haydi. Hadi bakalım. Gir buraya buraya buraya. Hadi bakalım yat yatağına. Çıkar çorapları da bakayım göreyim.
Çorapları çıkartmayacağım.
Öyle mi uyuyacaksın? Hayır Rüzgar, buna müsaade edemem. <laughs> Ne gülüyorsun? Hadi bakayım gel. Anne iyi geceler öpücü, iyi uykular öpücü ver. İyi uykular anneciğim. Ben evde çok sessiz olacağım, merak etme. Şunun ışıklarını kapatayım. Boş boşuna elektrik yakmasın. Gideyim Rüzgar'ı kontrol edeyim bakalım uyumuş mu? Sessizce yavaşça gireyim. Sessizce bakalım uyumuş mu? Anne. Aa, yatakta yok Rüzgar. Burada da yok. Bu tarafta da yok. Allah Allah, kapıyı açmadığına göre bir de burada uyuyor numarası yapıyor. Rüzgar burada mı uyuyorsun anneciğim? Anneciğim sen burada mı uyumak istedin peki?
Anne bu yer çok özledim. Bugünlük burada uyuyayım mı?
Tamam anneciğim olur. Ya sen Rüya'yı çok mu özledin? Çok mu seviyorsun onu? Okula gittiği için özlüyorsun değil mi? Peki tamam hadi bakalım.
Anne karnımda ateş çıkarayım.
Guluk guluk diye mi? Şş, kapat gözlerini, söz verdim bana, hızlıca uyuyacaksın. Ben gidiyorum, çamaşırlarımı katlayacağım şimdi. Tüm çamaşırları hallettik de bir iki tane şey kaldı, dur onları halledeyim. Rüzgar yatakta yok. Uyuyamadı tabii, burada gitti kendi yatağına geri. Rüzgar anneciğim uyuyamadın. Burada da yok. Nerede Rüzgar? Dur bakayım şu çamaşırları götüreyim yerine yerleştireyim. Rüzgar nereye gitti acaba Rüzgar? Rüzgar ya burada mıydın?
Anne şimdi sizi çok özledim de.
Annem sen özledim diye hepimiz yatağına tek tek girip uyumaya <laughs> yapamazsın bunu. Yürü yürü kendi yatağına yürü.
Hayır ya.
Burada mı uyuyacaksın? Söz ama uyuyacaksın, anlaştık mı?
Uyuyacağım.
Söz mü? Hadi kapat gözlerini. Ben gideyim bari sessiz sessiz. Allah Allah, her yerde uyuyor. Uyumaya çalışıyor ama uyuyamıyor.
Yemek yapmadan önce Rüzgar'ın kapısını kapatayım da şey yapmasın. Rüzgar burada da yok yine. Şimdi nereye gitti acaba? Evdeki bütün yatakları denedik, hiçbirini burada da yok. Evet, geriye başka hiçbir yatak kalmadığına göre Rüzgar nerede acaba? Acaba burada koltukta mı uyudu? Rüzgar, anneciğim, evde başka yatak kalmadı ve sen yere mi yattın anneciğim? Rüzgar, yürü yatağına, öğlen uykusu zamanı. Kalk, uyumadığını biliyorum, yürü. Burada mı uyuyacaksın anneciğim? Tamam, o zaman bu odada uyumak istiyorsan gel. Gel hadi burada uyutayım seni. Allah, burası da top doluymuş. Hallederiz, hadi gel bakalım. Anneciğim sen okula gideceksin, bu halin ne? Dur dur, ne yapacağız? Ben dişlerini fırçala diye diş macununu fırçasını aldım geldim, hadi.
Anne, lütfen ya.
Hadi gel dişlerini fırçalam. Al bakalım sen fırçanı. Sen de al. Hadi bakalım gidiyoruz. Dur dur, önce bir macunla tanış. Efendim anneciğim.
Benim çok ağzımı yakıyor, çok acıtıyor.
Çok mu acıtıyor?
Hem de endişelendik ki aralarımı çok acıtıyor.
Anladım. Peki ben de şöyle bir şey var desem.
Ver şunu, ver şunu.
Dur bir dur. Peki sana göre de böyle bir şey var desem. Rüya, bir şey söyleyeceğim. İstersen bugün Rüzgar'ınkini deneyebilirsin. Neden biliyor musun? Ne yazıyor üzerinde? Getir bak. Yırtmadan anneciğim, getir açalım yırtmadan. Anneciğim yırtıyorsun. Şurada bak, kolay. Çok kolay.
Bana dur dakika dur.
Bak şunu da çıkaralım. Bak bu da seninki.
Neden evet?
Neden biliyor musun? Çünkü üzerine ne yazıyor burada değil, şuradan.
Aha hadi.
Meyve aromalı. Getir açalım.
Hadi.
Açayım anneciğim. Hadi yürüyün. Burada fırçalayacak haliniz yok herhalde. Yürüyün banyoya. Hadi bakalım. Anneciğim diş macunumuzu, diş fırçalarımızı hijyen kullanıyoruz. Hadi gelin. Ben gidiyorum banyoya. Rüzgar kırmızı. Getir bakalım macun fırçanı tut.
Anne dur dur dur. Açıyorum.
Aç bakalım.
Açtım.
Ne renk?
Mavi.
Allah, mavi. Sen şirine olabilir misin? Getir bakalım, şöyle tut.
Hadi.
Uzat. İlkini ben sıkacağım çünkü çok sıkılır. Hazır mısın?
Aa, çok güzel.
Çok değişik bir.
Acaba kararımı mı değiştirsem?
Hadi bakın, mor mu? Yok be, pembe gibi böyle.
Anne mavi.
Rüya denemek ister misin?
Evet.
Getir bakalım.
İkisini de deneyeceğim.
Önce bugün bunu, yarın onu yap, olur mu?
Hayır, ikisini de.
Allah! Hadi bakalım, 1, 2, 3 başlayın.
Meyve.
Rüzgar ne yapıyorsun anneciğim?
Hiç meyve tadı yok.
Yok mu? Aa, yemeye çalışırsan tabii bulanır miden anneciğim. Güzelce fırçalasana dişlerini. Rüzgar'ınkini macundan komple almış Rüzgar. Anneciğim macunsuz nasıl fırçalayacaksın peki dişini?
<laughs>
Hadi fırçala gel. Aç bakalım Rüzgar ağzını, ıı de.
Anne.
Hayır bir şey olmaz.
Ya.
Iı. Ne yapacağız? Macunsuz mu fırçalayacaksın?
Bir, iki, üç, ha başla. Nasıl? Rüya.
Pembe.
Pimbe mi? <laughs> Bakıyoruz. Vallahi pimbe. <laughs> Pimbe diye yeni bir renk çıkarttık. Nasıl peki? Güzel mi? Öne doğru eğil, okulu kıyafetin batmasın. Nasıl Rüzgar?
Okulur. Acı acı acı.
Acı mı? Hiç acı gibi görünmüyor. Bitti mi fırçalaman? Hadi gel yıkayalım. Nasıl, beğendin mi yeni macununu Rüzgar?
Anne yuttum bir kere.
<gasps> Sakın yutma. Diş macunları yutulmaz. Bir daha sakın yutma, tamam mı? Yoksa karnın ağrı. Senin üstün çok ıslanmış. <laughs> Hadi gel üstünü değiştirelim.
Anne küçük sürttüm, bir şey olur mu?
Bir şey olmaz. Bilerek olmadı ama dikkat et bir dahaki sefere. Peki sen ne düşünüyorsun Rüya? Beğendin mi yeni macununu Rüzgar'ın? Peki senin macununu ne zaman deneyeceğiz? Yarın da senin macun. Şimdi bir de onunla mı fırçalayacaksın? Hadi bakalım. Rüzgar sen de Rüya'nınki.
Benim bunu da al, bunu da çek bunu.
<laughs> Rüzgar sen de Rüya'nınkiyle de fırçalamak ister misin?
<laughs> Ya şunun güzel mi?
Rüya sanki bu biraz naneliydi diye hatırlıyorum. Bak bakalım.
Yok.
Değil mi? İyi hadi o zaman. Annem ne yaptın? Rüzgar ne yaptın anneciğim? Macunu döktün.
Ne sevdim.
Anneciğim israf. Hayır Rüyacığım. İsraf ettin ama şu anda bunu biliyor musun? Bu konuda sana güvenmemem gerektiğini gösterdin. Ver kapaklarını alayım ben. Demek ki bu konuda size güvenilmez. Kim ellerini cebine? Evet, bir oraya bakayım. Çok yakışıklı oldum. Dön arkanı şöyle göreyim mi? Rüzgar bence çok yakışıklı oldun. Dışarıya çıkmak için hazırız.
Bugün gezmeye gidiyoruz ve marketten bir şeyler.
Evet, şimdi gidiyoruz. Yalnız benim seninle ilgili bir şey fark ettim ben. Kaç yaşındasın Rüzgar artık sen?
3.
Ve artık büyüdün değil mi anneciğim? O yüzden bugünden itibaren dışarıya çıkarken çantanı kendin hazırlayabilirsin diye düşünüyorum. Yanına yedek kıyafet koy, su koymayı unutma. Onun dışında da istediğin birkaç parça bir şey alabilirsin. Hadi bakalım, çanta seni bekler. Koş. Yeni Spider-Man'li çantanı hazırla, tamam mı anneciğim? Gerçekten çok heyecanlıyım. Kıyafetlerini kirli sepetine götüreyim Rüzgar'ın. Acaba neler koyacak Rüzgar çantasına?
Anne!
Efendim?
Çantamı.
Hazırladın mı anneciğim? Çıkalım mı? Hadi al o zaman çantanı, tak sırtına, çıkalım anneciğim.
Ne?
Hadi tak bakalım, gel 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 gel. Ha? Oy çok yakıştı anneciğim bu çanta sana. Seneye okula giderken de takarsın, olur mu?
Anne suyunu buraya koyayım.
Ha sulun. Rüzgar bir şey söyleyebilir miyim? Ben eğer seninle müsaaden varsa çantayı bir kontrol etmek istiyorum. Şimdi dışarı çıkacağız. İlk defa hazırladın ya anneciğim. Belki içinde lazım olan bir şeyi koymayı unutmuşsundur. Bir bakayım, olur mu oğlum? Açalım bakalım.
Bu ne?
Kitap.
Annem bunu ne yapacağız?
Ben sen dışarıda okurken
Annem okunmaz ki bu, defter kitap bile değil. Bakalım başka ne var? Anneciğim bu bir diş macunu. Diş macunu ne yapacaksın gezmede?
anne dışarıda fırçalarsın dışarıda.
Ya Rüzgar bu çok gereksiz olmuş. Bakalım başka.
<laughs>
Rüzgar neden maden <laughs> suyu aldın?
Anne dışarıda maden su içersin.
<laughs> Ya oğlum istersen ben alırım, sen niye yanıma?
<laughs>
Bakıyorum. Rüzgar bunu ne yapacağız bununla?
Bakın.
Başka ne var? Aa, 4 tane terlik hem de. Ne yapacağız anneciğim bu kadar terlikle? Hamama mı gidiyoruz? Evet bu çok lazım. Bu gerçek. Yedek kıyafet var mı? Yok. Rüzgar hiç doğru şeyler almamışsın sen.
Anne para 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 para.
<laughs> Rüzgar bu terlikleri niye aldın anneciğim sen? Hadi onu geçtim.
Bir fırça.
Diş macunu ne alaka? Yok Rüzgar biz olmamış. Ben hazırlayacağım senin çantanı baştan, tamam mı?
Hayır sakın.
Yedek kıyafet, çorap, iç çamaşırı alacağız yanımıza. Bir de su alacağız. Bu kadar basit. Hadi bir de yani karnımız çok acıkırsa diye birazcık kuru yemiş.
Anne su içeceğim ya. Maden su içeceğim.
Ya sen hiç maden su içmezsin ki Rüzgar. Şaka yapıyorsun herhalde şu anda.
Maden su içeceğim ya.
Ben dışarı çıkamayacağım ya. Baştan hazırlayacağız çantayı. Yapacak bir şey yok. Hadi hazırlayalım.
Anne çikolata.